Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rus isimden Türkiye çıkışı. Ana hedefleri Erdoğan'ı ortadan kaldırmaktı. Değerli izleyenler, Rus askeri uzman Igor Korotchenko tarafından on beş Temmuz hain darbe girişimine dair yapılan değerlendirmede, darbe girişiminin hedefi güçlü ve bağımsız Türkiye'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın ortadan kaldırılmasıydı. Ancak Türk halkı büyük bir zafer elde etti denildi. Rus uzmanlar Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişiminin başarısız sonuçlanmasını Türk halkının zaferi olarak değerlendirdi. Rusya Bilimler Akademisi Doğu Bilimi Enstitüsü ile Çağdaş Türkiye Araştırma Merkezi'nce başkent Moskova'da on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimiyle ilgili yuvarlak masa toplantısı düzenlendi. Rusya Bilimler Akademisi Doğu Bilimi Enstitüsü Müdürü Alikber Alikberov, burada yaptığı konuşmada söz konusu darbe girişiminde trajik olayların yaşandığını söyledi. Bu olayların Orta Doğu bölgesini biçimlendirme girişiminin olduğuna dikkati çeken Alikberov, Rusya ve Türkiye'nin dış güçlerin bu girişimlerine karşı koyduğunu belirtti. Askeri uzman ve Ulusal Savunma Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Igor Korotchenko, Türkiye'nin dış siyasetten milli çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini belirterek, elbette darbe girişiminin hedefi güçlü ve bağımsız Türkiye'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın ortadan kaldırılmasıydı dedi. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimini yaptığına ve bu örgütün arkasında A B D'nin bulunduğuna dikkati çeken Korotchenko şöyle devam etti. Türk halkının en büyük düşmanı FETÖ elebaşı Fethullah Gülen. Erdoğan'ı yok etmeye ve iktidarı ele geçirmeye hazırdı. Darbe gerçekleşmiş olsaydı, Türkiye tekrar A B D'nin etkisinin bir unsuru olarak batılı medeniyetin küresel projesine dahil edilirdi. Askeri darbenin başarısızlığı, Türkiye'nin zaferi ve A B D'nin ciddi yenilgisidir. Erdoğan'ın siyasi arenada olağanüstü bir figür olduğunu vurgulayan Korotchenko, dünyada birkaç ülke lideri dış güç merkezlerini dikkate almadan bağımsız siyaset izleyebiliyor. Bu ülkeler A B D, Çin, Rusya ve Türkiye'dir. Buraya Azerbaycan da dahil edilebilir. Çünkü Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de ülkesinin milli çıkarları doğrultusunda hareket ediyor diye konuştu. Rusya'daki Çağdaş Türkiye Araştırmaları Merkezi Müdürü Amur Gadzhiyev, Türk dış siyasetinin son beş yılda güçlü gelişim kaydettiğinin altını çizerek, Türkiye bugün çok farklı bir devlet. Türkiye küresel ve bölgesel siyasette büyük güç haline geldi. Türkiye artık görmezden gelinecek bir ülke değil, değerlendirmesinde bulundu. Gadzhiyev, Türkiye'nin bağımsız dış siyaset izlediğine işaret ederek, öte yandan Türkiye tahmin edilebilir bir siyaset izliyor. Ankara'nın yaptığı anlaşmaları önde gelen Batı ülkelerinin baskılarına rağmen yerine getireceğine güvenilebilir dedi. Orta Doğu'da güç dengesinin yeniden oluşturulduğuna değinen Gadzhiyev, Türkiye'nin bu konuda önemli bir rol üstlendiğini vurguladı. Gadzhiyev, Rusya ve Türkiye'nin bazı bölgesel meselelerde birlikte hareket ettiğini belirterek, iki ülke arasındaki ilişkilerin stratejik düzeyde olduğunu ve bu ilişkilerin daha derinden araştırılması gerektiğini dile getirdi. Suikaste uğrayarak hayatını kaybeden Rusya'nın eski Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov'un eşi ve Andrei Karlov Vakfı Başkanı Marina Karlova, on beş Temmuz'daki darbe teşebbüsünün beklenmedik ve korkunç olduğunu söyledi.
Bu darbe girişiminin Türkiye'nin izlediği dış politikasına karşı çıkan güçleri ortaya çıkardığını belirten Karlova, bu güçlerin eşimin suikastının arkasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü birisi Rusya ve Türkiye'nin arasını bozmak istedi. Darbe girişiminin engellenmesi Türk halkı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gücünü gösterdi dedi. Türkiye'nin Moskova Büyükelçiliği basın müşaviri Orhan Gazigil ise on beş Temmuz'da demokrasinin üstünlük kazandığını vurgulayarak, Türk halkı iki bin on altıdaki darbe girişimine karşı çıkarak kendisini koruyabildiğini gösterdi. Tekrar darbe yapmak isteyenler, Türk halkının buna karşı çıkacağını biliyor ifadesini kullandı. Toplantıda Rusya Bilimler Akademisi Şarkiyat Enstitüsü ve Çağdaş Türkiye Araştırmaları Merkezi uzmanlarınca Rusça olarak hazırlanan İstanbul Boğazı'nda Gölgeler Oyunu Temmuz iki bin on altı, Rusya'dan Görüş isimli kitabın tanıtımı da yapıldı. Türkiye'de on beş Temmuz'da darbe girişiminde yaşananları haberleştiren ve konuyla ilgili araştırma yapan Rus vatandaşların hatıraları ve görüşleri bir kitapta toplandı.